İslam ve İnsanlığın Geleceği. Bu eser, Roger Garaudy'nin Müslüman olduktan sonra kaleme aldığı İslam hakkındaki en özlü eseridir. Bir zamanlar bütün dünyada adından söz ettirmiş en ünlü sanatçı, yazar, filozof ve dünya liderleriyle görüşmüş, eserleri sayısız dile çevrilmiş, çağımızın en büyük düşünürlerinden biriydi Garaudy. Bu kitabında önce Batılılara ve dünya insanlığına, sonra da Müslümanlara seslenir. Batılılara ve insanlığa seslenirken İslam'ı bütün yüceliği ve eşsizliğiyle tanıtır ve bu dini onların mutlaka tanımalarını ister. Bu arada dünya entelektüellerine de seslenir ve onlara İslam'ı en çarpıcı yönleriyle takdim eder. İslam alemine seslenirken de Müslümanları her bakımdan uyarır, tenkit eder. İslam'ın geçmiş çağlardaki parıltısına ve ışıltısına bu dini yeniden kavuşturmaları için ne yapmaları gerektiğini onlara söyler.